Herkese, herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere dijital termostat e, bağlantısını göstereceğim. Hem fanı hem de dijital termostatı aynı anda çalıştıracak arkadaşlar. Yani fazla fazla kablo bağlamanıza gerek yok. Şimdi arkadaşlar e, şu ampulümüz gördüğünüz üzere, ben şimdi burayı açayım. Şöyle hızlıca. Böyle çıkartalım. Evet. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar kırmızı bir kablomuz var. Bu kırmızı kabloyu kesiyoruz. Ampulden geleni K bire bağlıyoruz. Diğer taraftakini de K sıfıra bağlıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi. Bağlantımız bu şekilde arkadaşlar. Artı on iki volt bir de G N D yazıyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Şimdi e, şöyle şeyi alalım. Adaptörümüz arkadaşlar on iki volt olması gerekiyor. Yoksa çalıştırmaz. beş volt sekiz volt olmaz arkadaşlar. Yararlı olmaz, faydalı olmaz. Şimdi bunu böyle bırakalım aşağıya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunun bağlantısı çok basit zaten. Kırmızıyla kırmızıyı, siyahla siyahı bağlıyorsunuz. Ardından da şimdi burası önemli arkadaşlar. Buraya dikkat edin. Ters bağladığınız zaman çalışmaz. Ben daha demin öyle yaptım. Ee, unutmuştum. Tekrar hatırladık. Şimdi şu kablolar arkadaşlar çok uzun. Siz bunları küçültebildiğiniz kadar küçültün, yani küçük yapın. Çok büyük yapmayın. Öyle kırmızıyı takıyoruz. Ve takabilsek. Şöyle kalın girmiyor. Katladım arkadaşlar, uzun inceltelim. Evet. Kırmızımız tamam arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde oldu. Şimdi siyahımızı da G N D yazıyor arkadaşlar. G N D'ye bağlıyoruz. Bu şekilde bağladık arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi bağlantısı bu şekilde. Tekrardan anlatayım. Ampulden G ikiye şöyle iki kablomuz ayırıyoruz. Kırmızıyı kesiyoruz arkadaşlar. Ee, bu ampulden gelen tarafı K bire, diğer tarafı K sıfıra bağlıyoruz.
on iki voltluk adaptörümüz, on iki voltluk e, fanımız var arkadaşlar. Fanımızla adaptörü birbirine bağlıyoruz. Kırmızıyla kırmızıyı, siyahla siyahı. Ondan sonra kırmızıyı artı V'ye bağlıyoruz. Siyahı G N D'ye bağlıyoruz arkadaşlar. Şimdi fişimizi takalım. Bakalım çalışacak mı? Böyle adaptörümüzü taktık. Ampulümüzü de taktık. Bu şekilde ampulümüz yanıyor arkadaşlar. Ee, fanımız uçacak resmen. <laughs> Şimdi derecesi gördüğünüz gibi yirmi yedi nokta iki. Lan manyak bu fan ya. Şöyle bunu buraya değdirelim. Değişiyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Artıyor. Ee, çok ses yapıyor ya. Şunu çıkaralım. Arkadaşlar bağlantısı bu kadar basit. Ee, video uzun olmasın diye e, set ayarı falan var arkadaşlar. Kalibrasyon ayarı. Onu da başka bir videoda göstereceğim. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.